Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yürütülen Avrupa Birliği destekli projeyle ilgili, 7000 anneye, 12 ay boyunca ayda 325 euro destek verilecek. Proje oldukça talep gördü, ikinci gün itibarıyla toplam başvuru sayısı 12.246 kişi oldu, dedi. Bizim en önemli hedeflerimizden birisi kadın istihdamının desteklenmesi ve kayıtlı istihdamla kadınların bugün ve yarınlarının güvence altına alınması. Bu kapsamda Sosyal Güvenlik Kurumumuz aracılığıyla, eğitimli çocuk bakıcılarının teşviki yoluyla kayıtlı kadın istihdamının desteklenmesi projesini hayata geçirdik. Projenin toplam süresi 20 aydır. Ankara, İstanbul ve İzmir illerinde 0 ila 24 aylık çocuğu olan çalışan anneler sisteme başvuru yaptı. Ödemeler anneye yapılacak, bakıcıya ayrı bir ödeme yapılmayacak. Bütçesi 15,3 milyon euro olan projemiz ile 12 ay boyunca aylık ortalama 7000 kadının 3500 anne ve 3500 bakıcı kayıtlı istihdamı desteklenecek. Proje ile aylık her bir çalışan anne için 325 euro destek verilmesi planlandı. Ön kayıtlar 3 Haziran'da başlayan proje oldukça fazla talep gördü. İkinci gün itibarıyla toplam başvuru sayısı 12.246 kişi oldu. Ön kayıtların alınmasından sonra kesin kayıtlar Temmuz ayında tamamlanacak. Proje teşvik ödemeleri Ağustos 2024 itibariyle başlayacak ve 12 ay sürecek. 25 Ekim 2025 tarihinde projemizin kapanışı planlanmaktadır.